İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer orman yangınları için podyuma çıktı. 10 adım atan Soyer adına 1000 çift ayakkabı yardım yapılacak.
Başkan Soyer, orman yangını mağdurları için podyuma çıktı. Attığı her adım ayakkabı yardımına döndü. Fuar İzmir bu yıl 47. kez Shoexpo İzmir Ayakkabı ve Çanta Fuarı'na kapılarını açtı. Fuar İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in katıldığı açılış töreniyle başladı.
Shoexpo fuarımız sayesinde ülkemizin 2021 yılı ihracatı için koyduğu 300 milyon çift ayakkabı hedefine katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Başkan Soyer, fuarda orman yangınları mağdurlarına destek için başlatılan kampanya için podyuma çıktı. Fuara Rusya, Ukrayna ve Orta Doğu'nun yanı sıra Avrupa ülkelerinden yüzlerce sektör temsilcisi katılıyor. Podyum yürüyüşlerinde fuar boyunca önemli isimler olacak. Atılan her adım yüzle çarpılıp bağış olarak bölgeye ulaştırılacak. 10 adım atan Soyer adına da 1000 çift ayakkabı yardımı yapılacak. Fuar 11 Eylül'de sona erecek.